Kızlar işi sattım bize eşittir ki firazi nasıl kolay gelecektim senden dudağıma solgun gülücükler getiren bir yıl oldu daha şimdiden. Nasıl olsa bir sonu olacaktı bu aşkın bir gün apansız gerçekleşiveren bir terazinin durgun pirinç kefesine pat diye inince kara kiloluk nasıl kalkar havaya birdenbire boş kalan zavallı kefe nasıl titreşir terazi uzun süre denge sağlanıncaya kadar başka şekilde ikimiz için de yaptım ben bunu. Yaşadığımız günlerden biriktirdim sessizce bir kefede sana hiç sezdirmeden koyabilirsin kara kiloyu artık, bak terazi nasıl kolay gelecek dengeye. Mutluydum ben yine de kendimce, senin girdilerin çıktılarım benim doğrusu uygundu birbirine, yan yana gelince bir resmi tamamlayan vazgeçilmezdi ellerin sonra yangınımdan yorgan döşek kaçıran. Ama inan sonludur aşkta, kovalar sonunu kendi kendinin. Bana bir uçurum gerek şimdilerde, yeterince dik ve derin bir çallan istiyorum çünkü kırmak için kristalini hayatın ve şiirin. Bir terazinin durgun pirinç kefesine pat diye inince kara kiloluk nasıl kalkar havaya birdenbire boş kalan zavallı kefe nasıl titreşir terazi uzun süre denge sağlanıncaya kadar başka şekilde ikimiz için de yaptım ben bunu. Yaşadığımız günlerden biriktirdim sessizce bir kefede sana hiç sezdirmeden koyabilirsin kara kiloyu artık, bak terazi nasıl kolay gelecek dengeye. Güzel anılar biriktirdim senden, dudağıma solgun gülücükler getiren bir yığın oldu daha şimdiden, nasıl olsa bir sonu olacak.